Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Kerem Bürsin, Demet Özdemir'in düğününe katılmış ve düğünden masa etrafında bir görüntüsünü paylaştı. Sevenleri şok oldu. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin, Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un düğününden ilk karesini paylaşmış oldu. Görenler şok oldu arkadaşlar. Acaba Kerem Bürsin de mi düğüne gitmiş ve düğünden ilk fotoğraf böylece gelmiş oldu. Sizler için her zamanki gibi Kerem Bürsin'den gelen yepyeni haberleri, muhteşem görüntüleri anında paylaşıyoruz. Bugün de Kerem Bürsin'den gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmış olduk. Daha da güzel görüntülerimiz gelecek. Kerem Bürsin'den gelen şahane kareleri sizler için paylaşacağım. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar.